Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle beraber başlıktan da görmüş olduğunuz üzere artık benim sabrımın taştığı yerlere geldik. Yeter. <laughs> Ya her gün YouTube'da bir şey görüyorum, yeni saçma sapan bir şey ya. Şimdi de hileli pekler çıkmış. Ama parantez içinde göya hileli pekler. Hani hileli olmayan, sadece clickbait için yapılan ve YouTube'da şu an şeylere baktığınız zaman neydi adı? Hani en çok yapılan, kullanılan taglara bakacak olursanız hile ile ilgili taglar görürsünüz ve bunlar çok fazla aratılıyor ciddi ciddi derecede YouTube'da. Bu yüzden insanlar hayvan gibi o tagları kullanıyorlar. Açıklamalardadır, altlardadır. Ben buna mesela hile şeyini koyduğum anda ben size söylüyorum, 1,5 kat artacak izlenmesi bu videonun. İzleyin bakın. 20 izleniyorsam 30-35 izlenecek bu video. Bu ne ya? Oynayamadım bir türlü ya. Yani bunun aslında temel amacı hem YouTuber'ların da bir işi var sonuçta, hani izlenme kasmak zorundalar, izlenme almak zorundalar ama yani böyle şeylerle yapmayın cidden ya, sinir oluyorum çünkü. Bu ne ya? Benden de kötü interneti bu adamın maalesef. <laughs> Şöyle yiyeyim bari de bir. Şöyle bir deneyelim. Hop. Bunu yaptığıma şükredin siz. <laughs> Şöyle hop, topla topla topla. Yani ben artık bundan sıkıldım gerçeği söylemek gerekirse. Hem izleyiciler yüzünden bu sonuç, hem de YouTuber'lar yüzünden. YouTuber'lar atıyor, bunu izleyiciler de izliyor. Yani şöyle de bir şey var. YouTuber'lar izleyenlere göre şey yapar. Neydi adı? Video çekmeyi düşünür. Yani bir şey izlenmiyorsa çekmezler. Ya da kendileri zevkine göre de değişir tabii. Mesela bana sorsam benim sevdiğim bir şeyi sizin izlemeniz çok da önemli değil. Ben çekerim yine. <laughs> Ben yine eğlence olsun diye çekerim. Ama aynı zamanda farklı içerikler de yaparım. Böyle bir insanım. Ama çoğu YouTuber da böyle yapmıyor gerçeği söylemek gerekirse gördüğüm kadarıyla. Daha çok insanların istediklerini sadece yapıyorlar. Yani mantıksız geliyor bana. O yüzden hızlı bir şekilde şunları toplayalım yine. Aynen. Vallahi iyi konuşabileceğimiz zaman oldu ya böyle. Yavaş yavaş. Çünkü az önce bir oyun girdim, adam Godbridge yapa yapa beni öldürdü. Koşa koşa geliyor. <laughs> Uçarak geliyor bana doğru. Ne yapayım ben ya? Bir dur ya. Daha oyuna yeni başladık. Bir dur ya. Al. Şöyle yapalım. Bir zırh alalım. Bir Ender Pearl alalım. Gel. Hop. Şöyle. Bir zırh, bir Ender Pearl. Tık tık tık. Tamam. Tamam. Turkuaz'a mı gitsek bir? Ben oraya atamam bu arada ha.
Şey diyeceğim, ben senin yatağını kırıyorum. Alo, he hoş geldin. Öldüm bu arada. Başka yer var mı? Başka yer. Gri var. Gri yakın bir yerde yok. O yüzden ortaya gideceğim hızlı bir şekilde. Aslında bir ok ya da yay alabilirim. Güzel olabilir. Ya, yani bu konuları artık daha konuşmak istemiyorum bu konu yani. Şey olarak. Daha uzatmanın bir anlamı yok. Bu kadar basit. Benim düşüncem budur. Netimdir, bu kadar basittir. Boşuna 10 dakika anlatmayacağım. Aynı şeyleri tekrarlayıp tekrarlayıp durmanın bir manası yok. Saçma. Yapılmaması gerekiyor. Ve bunu da size kanıtlayacağım neden yaptıklarını. Görürsünüz. Bu videonun etiketlerine falan çok dikkat edeceğim. Bakalım. Bakalım ne kadar fark edecek bu iki ile adını yazdığım zaman saçmalığı. Merak ettim ya cidden. Böyle şeyler denenmesi gerekiyor çünkü. Ben anlıyorum çünkü. Benim şu zamana kadar iki tane videom oldu hileyle ilgili. İkisinde de hile geldi karşıma. Yani ikisi de az izlenme kazanmadı. Bu arada hani normal videolarımdan çok daha fazla izlenmeler kazandı. O yüzden yani bunu yaptıklarını zaten biliyorum. O yüzden yani çok daha konuşmak istemiyorum ama işte. Sen bir oraya git. Ben şuradaki yatağı bir kırayım. Sen devam et. Neyse ben şuradan kıracağım çünkü şey. Şöyle kırmaya devam edelim. Lay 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 yatak kırıyoruz. Yine adam buradan çıkacak tabii ki de. Yukarımda bekliyor muhtemelen. Bakalım. Gizli gizli şey gibi oynuyorum. Dım dım dım. Aha gördüm seni Pikachu. Hehe. Ne yapıyorsun? Ay ay. Bu mantıkla bu oyunu oynayamazsın George. Şöyle yapıyorsun, şöyle yapıyorsun, şöyle, şöyle. Gel. Bu kadar. Aferin sana. Hiçbir işine yaramadı. Ne bir de o kadar uğraştım. Aferin sana. Allah'ım ya. Sıçrama al. Şunu al. Şunu al. Nerede diğerinin base'i şimdi? Sarı. Neredesin sarı? La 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 la. Buradan zıplayabilirdi aslında. Neden direkt aşağı atladıysa? Bilmiyorum. Belki de heyecanlı atladı. Bilmiyorum. Sarı. Orada mısın sarı? Az sonra orada olmayacaksın sarı. Şey yapacağım, neydi adı? Yavaş yavaş gideceğim.
Çünkü gerek yok o kadar hızlı oynamaya. Sen adam benim yatağıma doğru gitmiştir çoktan. Az sonra yatağımdadır. Pıt diye ses gelecek 3 saniye, 3-4 saniye sonra. Bakalım. Ya gelmez de yani. Gelirse de şaşırmam. Lay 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 lay. Yatakları kırıyoruz. La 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 la. Hemen şuradan şunu açıyorsunuz. Şöyle. 138 metre. Tam benim base'im muhtemelen ha. Ortaya gitmiş. Ortadan benim base'e doğru yavaş yavaş emin adımlarla ilerliyor gibi geliyor. Çünkü benim adam şurada mıydı? Şurası mıydı benim adam? Şurası diye hatırlıyorum. Yani benim adama yavaş yavaş geliyordur gibi duruyor. <laughs> İşte bu böyle bir şerefsizlik yapacağım. Selam. Öldün ki sen. Bu kadar. GG. Neyse bu bölümde bu kadardı. Eğer videoyu beğenirseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunu söyledim mi söylemedim mi hiçbir fikrim yok. Ama siz yine de atın. <laughs> Hepinize hoşça kalın ve bay bay.